Günaydın herkese, yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba mı kız? <laughs> Çarşamba, biz uyandık. Kahvaltıyı hazırlıyorum şimdi. Hemen hızlıca bir şeyler hazırlayacağım. Şöyle biber kızartıyorum. Domates de ekleyeceğim. Sarımsak da ekleyecektim ama yokmuş. Bugün zaten alışverişe gidilmesi gerekiyor. Alman marketine falan. Böyle şimdi Allah ne verdiyse peynir, salam, sucuk öyle kahvaltımızı yapacağız. Evet, mutfak da zaten bayağı bir iyi yani. Masa direkt burada. Bu arada kameram niye kirli ya? Yok, kameram kirli değilmiş de ışık şimdi tersten vuruyor, o yüzden karanlık duruyor. Masayı da sildim. Birazdan kahvaltılık şeyleri indireceğim buraya. Aynen, işçiler var değil mi? He? Ne yapıyorlar ki acaba bu tarafta? Saçlarımı tarayacağım. Şey nerede ya? Allah Allah. Kız ben kör müyüm? Canlar, yeni bir vloga hoş geldiniz bu arada. Biz sabah uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Toparladım. Süpürdüm evi. Duşumu aldım. Şöyle biraz kendime gelmek istiyorum. Bu arada kaşlarım uzamış bu arada. Şimdi burada böyle net ışık var ya bayağı. <laughs> Tüm böyle ortası falan da çıkmış. Hemen almak istiyorum. Ay, daha saçımı tarayacağım. Ağda yaptım saçımı ya. Keşke toplasaydım önce. Şöyle biraz alacağım. Bu arada şu an kardeşlerimin dairesindeyim, yani öyle söyleyeyim. İki tane daire var biliyorsunuz ki. Birinde normal işte böyle gün içindeyiz. Burayı da uyuyunca geliyorlar. Yani biz de dün burada uyuduk bu arada. Sonra size gösteririm burayı. Şu kaşımı biraz alayım da. Daha demin böyle bir şey kesmiştim de nereye koydum? Gözümün önünde kaybettim resmen. Birazcık ağda yapalım.
Havalar da bir ısınamadı ya. Yani ne vardı ki şu an böyle güneş gelse içeri. Yani şu an yağmur yok da yine de şey yani hafif kapalı hava. Evet canlar, şimdi annemlerin eski evinden buzluk geldi. Buzluğu sileceğim. Bir yerden başlamak gerek. Bu bezden geçeyim de ipiyle sileceğim.
Hı hı.
Sen çekmeceleri al oradan sil.
Aa, sen tripodur getiriyor mu sana?
Falan. Ha, istiyorsan getir de.
Dur getireyim saat atayım. Ben şu önümde oturayım, onlar hafif çekmecelerin içlerini silsin.
Onu sileceğim.
Ya ablayla biz yaparız.
Yok kızım, ben de yardım edeyim. O şeyleri yapayım. Önümde oturayım, çekmecenin içini sileyim.
Tamam ben o abla dolabı size ben çekmeceleri yapayım işte.
Silmiş. He. Buradakilerini işte bir çekmece et kıyma, bir çekmece kanat tavuk göğsü.
Hı. Nedir şey şuplaları?
Şupladılar burada. Aç tek tek sırayla öbür paketine gir.
Sigortacıyı gördün mü mesela? İstemiyorlarmış. Kadın aradı beni. Şimdi öbür ben onları valla mahkemeye veririm.
Ödemek zorunda. Ne diye aylık sigorta?
Şeye özel Nobis var ya sigortacı.
Beni çekme.
Ona Kadir işte şimdi şey etti.
Çok saçma.
O demiş bana şeyi verin. Vekaleti.
He.
O kadar ayakkabı hepsi de marka, çocuklar daha bile giymemiş.
Yani. Sadece makyajı mı ödeyecekler?
Yok makyaj niye ödemiyor biliyor musun ayakkabı? Koy kapının önündeymiş diye.
Nasıl kapı?
Nerede olsun, kafamda mı olsun ayakkabılar?
Ha yandı. Binaya da aynı şey oldu. O da oradaydı.
Tam da binada, bina dışındaki şeyler daha çok şey oldu.
İşte yani bina. Ondan sonra <laughs> mesela bak bu tripodlarım böyle.
Anne o ne kız?
Oh. 1.60 boyunda ha. Şöyle seni yarım mı göstersin?
Evet, fark etmez.
Kafanı gıcıkını göstersin. <laughs>
Şey fön bulamadım öyle kettle'dan
Var var çekmece de kızların dairesinde.
Aha.
Ha, seni böyle çeksin.
Olmaz.
Anne bu kadar mı dolap var?
He, onlar zaten 4-5 ya bir tane çekmece de burada silmiş.
Şu bantları çıkarmıyor muydun ya?
Bence onları çıkarmayak. Niye biliyor musun? Şöyle öne öne çekiyoruz ya bazen. Çıkartsak da bunun kimse aslında gelmiyor.
Evet.
Bunları unutmuşlar. Ben Türkiye'deydim ya bu geldiğinde. Bu arada buzluğumuzu da göster.
Hmm.
Merak da ediyorlardı.
Hmm.
Bunu şeyden Otto'dan aldım.
Bayağı büyük.
850 euro. Bizimki bozulmuştu İzmir'e gitmeden önce Türkiye'ye.
Hmm.
Yeni sipariş ettiydim. Kaç gözü var? İki tane böyle yukarıda raf var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de çekmecesi var kızlar. Bayağı içleri de geniş, büyük büyük.
Aa.
Aa, şu alarmı kapatsaydık.
Aa. Nerede ki?
Dur şurada herhalde. Alarmı ha. <laughs> Kapattım. Düt düt yapıp duruyor. Ben sana, annen sana onları önünde silsin kızım.
Yo ben silerim.
Ben gidip o zaman çamaşır makinesi ama onu ben yaparım.
Anne sen bir şey yapma diyorum, hala gidiyorum bir iş bulma derdindesin.
Ben sileyim size işte.
Neyse
Ben siliyorum ya.
Ben gidip o zaman biraz çocuklara bakayım.
Git orada otur sen.
Bakın bir ne yaptılar küçükler.
Abi o zaman silip silip sana vereyim.
Tamam.
He, sen sil sil Rümeysa'ya ver. Ondan sonra da şey yerleştir.
Ama o buzluktaki eşyalar bir şey olmuyor değil mi?
Yok bir şey olmaz onunla. Şimdi o buzluğa önemli eşyalarımızı silmiş koymuştu.
Oo.
Sen güzel güzel yerleştir Rümeysa. Bir çekmece tavuk, bir çekmece kızartmalıklar.
Bak dumanın şeyleri buraya gelmiş.
Ali his tüm yangının şeysi buzdolabı simsiyah olmuş.
Bizim kapı komple açıktı çünkü.
Şey adamlar normalde siliyor da bize lazım buzluk. Bu yan mı olmuş Rümeysa?
Yani silselerdi buzu o kadar lazım değil ki gene.
Yo lazımsınmış. Bir de Akif sonra kim getirecekti bize?
Ya adamlar getirmez miydi?
Şu öbüründe hiçbir şey bulamıyorum. O öbürü çukur ya, ancak içine atmışız hemen acil olanları hiç gel. Şeyi yapamıyorum, içinde eşyaları bulamıyorum kızım.
Aynen.
Benim için de zor, sizin için de zor. Abi mesela tahinli ekmek var. Yarın kahvaltıda yersin.
Aynen. Ben zaten bu aralar ye ye bir hal oldum. Gerçekten Allah sonumu hayretsin.
O kuru haliyle.
Vallahi ne kuru haliyle bu. Benim bir iştahım açılmış ki.
Bir şey olmaz kızım.
Tatilden önce göbeğim çıktı ya, şimdi vermem lazım.
Sen şimdi 2 gün yemezsin, verirsin.
Vallahi. Aynen. Hemen veriyorum da hemen de alınmıyor.
Benim de vermem lazım. Doktor bana dedi ki 3-4 kilo ver çok güzel olur.
Bu aralar saldım baya. Aynen.
Dedim oraya gidince dikkat diyet yapacağım da bir ne bileyim geldim ev yandı.
Aynen. Ay bu da çok yukarıyı çekiyormuş anne.
Seni şuradan çekiyorum ama yoksa şeyin görünüyor.
Hı. Hı. Egal.
Dur bir seni göstereyim nereden görünüyor şimdi.
Abla al koy.
Ayarladıydım. Ya mesela ne bileyim ya. Ver bana.
Dur alacağım.
Dur abla.
Kız ağır değil orada.
Aa.
Hareket etmem lazım. Simiş biraz kızım. Bak şöyle boksları kızlar büyük büyükler göster mesela.
Siliyor mu? Kocaman. Ay. Şöyle.
Ay o en altı mıydı? İnşallah üstteki miydi?
Bu
O üst, bu üstün.
anne.
Oranın değil yerleri var.
Bu üstün üstün.
Altı.
Bu elindeki üstteki.
Allah Allah Simiş bunlar nasıl saklıydı kız? Ha şöyle.
Daha silmedim.
Ha. Ha şu en altın değil mi?
Aa üstü siyah anne.
Orayı da seviyor.
Oraya sandalye falan yok mu?
Hop da yok.
Var.
Al sandalye dur sana şiir iteleyip getireyim.
Tem
Bu üstler, bu incele
Nerede?
Ha inceler üstün.
küçükleri.
Nerede?
Annem bana vekaleti versin, ben onlarla irtibata geçeyim. Nasıl ödeyemiyorlar?
Ne var? Bak bak. Şşş.
Allah
Neresi? Rümeysa bak hele.
Ya benim laptop su olmuş.
Rümeysa.
Kadir bir beni arasana.
Onları nereden getirdiniz?
Hani sen laptopu neyin üstüne indirdin?
Temu'dan.
Ay bir şey dökmüşler oraya kupkuruydu.
Kaç lira biliyor musun Temu'da ikisi? Al sen şu tam senlik.
Hı?
Dur dur. Ha bak. Al. 20 kilo.
Hı.
Ama şeylerini tak, kayışlarını. Kayışlarını tak.
Bir beni ara lan.
Kayışını tak.
Yo ben yapamam çok zor.
Şey yapar. Boğa. Ayı boğa.
O ne?
Bu 20 kilo, bu 50 ile 70 bak. Mesela böyle de şey oluyor. Ya, bak.
Zor o.
Bak. Böyle de şey mesela bak. Bu da göz göz bak. 50 70. Aynen 30 kilo da oluyormuş.
Allah Allah bismillah. Ne arıyorsun?
Telefonumu arıyorum.
Telefonu.
Tamam da Sara telefonumu Dur bir telefonumu gördün mü?
Bu hangi katın acaba?
Ben daha yeni geldim konuştum.
Onlar en alt.
Şu en alt.
Aç bir.
Dolabı gösterelim.
<laughs> Açamayacak gücüm yok.
<laughs>
Şöyle biraz, yani biraz düzelttik işte.
Oo.
Daha düzgün yaparız ama yeter bu kadar,
Aynen.
Yo yeter.
çok güzel oldu.
Olsun.
Buraya da şey gelecek. Et, tavuk göğsü falan sipariş ettiydim Ebru gel. Biraz da sen kendine götür.
Ne?
10 kilo aldım.
Oo, almışsın.
Kanat, taze kanatla tavuk göğsü.
O da yani ilk bunlar mı yani?
Kanatım bayağı vardı, tavuk göğsüm bitmişti.
İlk sefer
Bak bir sürü evde var, bir de 10 kilo da aldım.
Ana, nereden aldın?
Kadir çünkü her gün tavuk göğsü yiyor.
Değil mi?
Artık buraya göçtük.
Her gün tavuk göğsü.
Kadir'in düzeni biraz değişti de. Kadir ikimiz ne zaman normal yemek yemeye başlayacağız?
Aynen.
Vallahi anne ben de fitness'e başlamam lazım geri ya.
Bu mantıları sen mi getirdin Rümeysa?
Bu arkadaş fitness'e gidiyor.
Yo.
50
Kim
Mantıları ben
kiloluk yağı gidemiyor.
getirdi?
aldıydım.
Nasıl fitness'e gidiyor?
Taze mantı da sipariş ettim Kayseri'de.
Kilo bitiyor ya.
Ha.
O
Diye oruçta koya gelecekti,
He.
Onu ben şöyle alıyorum, döner bitiyor.
hala gelmedi.
Olsun.
70 kilo.
Parasını ödedik, inşallah gönderirler.
70 kilo.
Akşam yaparız.
Şuraya 70 kilo basıyor.
Böyle her şey burada kızartmalıkları koymuşluğumuz işte.
Ondan var ya kadın ne kas yapıyor ha, kol kası.
Aynen.
Peynir meynirler var eşyalarımız.
Onu geri yerine
Çok şükür.
Ben çalışıyorum ki.
Şuraya da şeyler deptik.
70, 50, 30.
Burada ne vardı?
Sen ne diyorsun?
Öylesine düzen yok burada.
Ben kastaktan senin
Ha.
Burada hep böyle kaba kuru eşyalar.
kadar fitness var, üstüne hayvan gibi olur.
Aynen.
Kuruluklar falan. Biraz yarın simişle doldururum kendimi.
Ne dolduralım?
Annen yiyorsa ise
Bak hele.
Yeriz.
yaprak sararım.
Değil bunlar.
Aa Can şeyi getirmedim.
Olsun olsun.
Onu atarlar yaprağım.
Nerede?
Yaprağım.
Baba Canan
Neydi içeri?
Ben yaprağı sakladım,
Aa.
bizim bu karizmamız şaka mıydı zamanında?
yemek yaptım.
Allah.
Kadir Kadir.
Ana!
Bakın.
Bana bak hele.
Bak.
Ay Kadir'e bak.
Yorulmuş kaz gibi.
Oha. <laughs>
Ay Can
Aa.
Çok komik.
abi.
Bu hangi araba lan?
Bizim Ford.
Ay Can abi.
Ford yanan arabamız değil mi?
Mondeo mu? Yok Mondeo.
Çok komik.
Kadir kurban olayım git bana o çöp helkemizi al gel bu evden.
Nerede?
Çöp helkisi.
Orada duruyor onun için.
Ben bir kağıtlara ilk bakayım da
Sen bak.
Ben kağıtlara bakayım, sen git çöp helkeni.
direkt kağıtlara. Yo olmadı evden de alırım işte.
Kovayı getir kovayı.
Nerede onun kağıtlar?
Kovanın içinde ben yaprağı sakladım kızlar. Çünkü bir yemek yasak dediler ama yaprağın ağzı tüm kapalı.
Aa. Ee.
Yani kendimi oraya bırakırım çöpe, yaprağı yine bırakmam. Her şeyi bıraktım zaten, hiçbir şey getirmedik.
Aynen.
Konserveleri bile bıraktım. Yaprağı geht nicht. Yaprak mecbur eve gelecek.
Evet. <laughs>
Öyle işte buralar biraz toparlayıp nasıl toplayacaksın zaten ev değil ya.
Yani.
Çok tuhaf. Oradan topluyoruz oraya geliyor.
Aynen.
Bu don kimin donu? Azadın donu. Bu don kimin donu?
<laughs>
Azadın donu.
Mimiye de yap aynısını.
2 saattir biliyor.
Mimiye de yap. Hadi mahsus getirdim don kimin doyun.
Mimi'nin donu nerede? Ha, dur. Dur bir şundan alalım Mimi'ninki diyelim.
Başka don verelim sana.
Ben donum geldi diyor.
Bu da Zeynep'in.
Bu don kimin donu? Zeytin donu. Bu don kimin donu?
<laughs>
Zeytin donu.
Bu işte balık ağzına.
2 saattir gülüyorlar buna.
Allah. Bücürükler.
Ağlamasınlar da gülsünler.
Aynen.
Ha kağıtlar şurada, hadi gel sen göster.
Herkese ertesi sabahtan günaydın. Dün vallahi buzdolabını düzenledik. Sonrası bir bakmışım hiçbir şey çekmemişim. Yani içimden de video çekmek gelmedi eğer doğruya doğru konuşursak.
Tamam.
Bazen oluyor yani. O yüzden bugün devam çekim dedim.
Bak bana bak, 4 ay sonra 2-3 video attım. Şimdi yine yatarım bir ay.
<laughs> Ay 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 şey Akif diyorum.
Ben tatilden tatile çekiyorum artık, öyle bir ara var.
Vallahi Kadir yani hobi olarak yapıyor bence. Hani bizimki iş gibi ama Kadir'inki iş gibi değil.
He. Bak işte.
Daha çok hobi gibi çünkü kendi işi var zaten.
He, kendi işim.
O yüzden ne zaman esince, ne zaman içinden gelirse o zaman yapıyor.
Bak. Öyle.
Bu arada günaydın dedim.
Tatile.
Biz saat 8.30'da uyandık. Saatlerimiz şu an 10 oldu mu? Olmuştur.
Bakalım. 10.30.
Ha, 10.30 olmuş bile. Şimdi biz ekmek almaya gidiyoruz kahvaltı için. Sonra kahvaltı hazırlarız.
Kalkma buralar.
Valla burada <laughs> hep böyle geç uyuyup erken uyanıyoruz. Bugün baya bir güneş girdi odaya.
Bugün ben kaçtaydım? 2.30 gibi.
Ya.
Zaten sabah bir sana uyandım.
2.30 evet. Ben 8.30'da kalktım.
Zeyt'ten hazırlanıyordum.
Aynen.
Sonra yine uyandım. Ondan yarım saat sonra yine uyandım. Uyuyamadım.
<laughs> Markete gidelim de. Ekmek alırız, tereyağı. Bir de bakınız.
Pistachio.
Ay bir tane viral bir çikolat var.
O belki şu adete vardır da.
<laughs> Dubai'nin bakalım mı?
Sanmıyorum o da.
Dubai'nin viral çikolatası. Böyle evde kendimiz de yapabiliyoruz.
Böyle lükse geçiyor.
İçi Antep fıstıklı ve tel kadayıflı.
Kadayıf falan. Böyle çikolata eritiyor, ortasında kadayıf, o fıstık kreması.
Of aynen. Vallahi öyle bir canım istiyor ki onu mutlaka yapmam lazım.
Yine çikolata.
Dün de kuzinemgile gittik bu arada. Size vlog çekmedim, görmediniz. Akşam oturmasına çağırdı. Orada tel kadayıf vardı. Hemen aldım Nurşen yengeden. <laughs> Getirdim valla.
Ama bence aşırı o yenmez.
Şimdi ha direkt şoki alayım bence. Sadece pistasyom eksik olsun. Yaparım.
Zaten en zor da o
En zoru aynen.
fıstık ezmesi işte.
Fıstık ezmesi. Evet. Yeşil fıstık ezmesi.
Ya olsun.
Fıstık kreması.
Sağlıka gidersek orada buluruz.
Ya bir bakalım.
Bizim köyde yok.
Yani bu köyde gerçekten yok böyle şeyler.
Bizim köyde bir varımız var.
Hadi şuvara girelim. Girelim.
Gel arabası. Hemen şu.
Ben burada da çalışmıştım. Ben tüm şuvarlarda çalıştım herhalde.
Ben de burada çalışıyorum.
Oberndorf, Ostermiething, Bürmoos.
3,5 sene.
Şey aynen. Bizim kaderimiz bir. Biz Spar'da staj yaptık. <laughs> Ekmek alalım. Aa, çocuklara brezel alayım. Set mi kız bunlar? Bu niye iki tane? Bu niye üç tane acaba? Azat'tan Zeyde alacağım.
Zeyt yemez mi?
He?
Zeytin.
Direkt oradan al ya.
Kaç tane alayım?
Ay bu esbiçenin semeleri böyle taze olunca o kadar lezzetli ki.
4, 6,
Çok al, çok al. Abretse burada var, bunu alırız.
10 tane yetmez değil mi?
Yetmez bence. Yarına. Geç yarın geri 12 tane al sen.
Yarın yine geliriz ya.
12 tane al bacım. 12 tane al.
Yarın.
Dün de 12 taneydi. Tüm gün anca yetti.
Dur bu 10. Şimdi 4 tane daha var.
Şimdi kaç kişiyiz biz?
Bugün 14 alalım.
7 kişiyiz. Çünkü iki çocuk var.
Yo, 16 alalım.
Şimdi erkekler 2 tane yese yani yetmiyor Kadir. Almam lazım. Ay ben resmen çalışırken hep bunlardan alırdım. Linzer Gepäck. Ay çalıştığım günler aklıma geldi. Çocuklara donat alayım mı? Ha şundan alayım. Vegan diyor. Azat'la Zeyde bundan bir tane alayım, kahvaltıdan sonra veririz. Alo. Öyle yaparız.
İyi tamam. Öndekini mi tek?
Evet, market alışverişini yaptık. Kadir şu an arabayı bir su tutuyor. Sonra eve geçeceğiz. Bu arada sabah sabah çikolata yedim. Dişime vurdu şu an. Pişmanlık yaşıyorum. Ciddi anlamda pişmanlık. <laughs> Çok böyle içine girdi, acıyor. Arkadaşlar vlogu burada kapatıyorum. Çünkü bugün günlerden Perşembe mi? Perşembe. Ya da çarşamba mı?
Perşembe.
Yok, Perşembe.
Perşembe.
<laughs> Ve yükleyeceğim direkt bugün. Hemen yüklemeye vereceğim. Sonra da yeni bir vlog başlayacağım zaten. Umarım hepinizin hoşuna giden bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki vlogda görüşelim. Bay bay.
Servus.